Direksiyon sınavıyla ilgili bir dizi değişiklik geliyor. Örneğin sürücü adaylarının otomobili iki araç arasına tek denemede park etmesi isteniyordu. Yapamayan aday sınavdan kalıyordu. Artık adaylara bir hak daha tanınacak. Sınav süresi de değişiyor. İşte ehliyet sınavındaki o yeni şartlar.
Park etmek birazcık sıkıntılı bir şey.
Dubaya vurursa kaldı, sarı çizgiye gelemezse kaldı, tekerleği kaldırıma vurursa kaldı.
Park sürücü adaylarının kabusu, ancak direksiyon sınavında değişiklik geliyor. Artık ilk seferde park edemeyen bir kez daha deneyecek.
Park yapmaktan falan biraz korkuyorum.
Direksiyon sınavı kırk dakikaya çıkartılacak.
Daha fazla manevra göstermesi istenecek. Yani mezun olan bir kursiyer şehir içi trafiğinde de kullanabilecek hale gelmesi isteniyor.
Sürücü adayından otomobili üç manevrada iki araç arasına tek denemede park etmesi isteniyordu. Bu da değişecek.
Bu niye çarparsa, kaldırıma çarparsa kalıyordu. Şimdi yönetmelikte yapılacak değişiklikle burada bir hak daha tanınıyor. Bunu beceremezse dışarıya çıkıp bir kere daha deneme hakkı gelmiş olacak.
Ama onda da başaramazsa kalacak. Bir de iki hamlede U dönüşü yapmaları istenecek. Sınav güvenliğinde de değişikliğe gidilmesi bekleniyor.
Birinin yerine başka birisinin girmesine biz joker diye tabir ediyoruz bunu. Yeni kimliklerle bunun güvenliği sağlanacak.
Bunların hepsi önümüzdeki günlerde yönetmelik değişirse yürürlüğe girecek.